Lezzet Pusulası'ndan sevgiler. Bu videomuzda tam kıvamında yoğurt yapıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle yoğurt için mutlaka çiğ süt kullanmalıyız. Biz bu tarifte 3 litre kadar çiğ süt kullandık. Çiğ sütün iyice kaynaması çok önemli. Fokurdamaya başladıktan sonra ocağın altını iyice kısıp 15 dakika kadar daha kaynamasını sağlayın. Daha sonra altını kapatıp sütümüzün ılımasını bekliyoruz. Sütün mayalanması 45 derecededir. Termometremiz yoksa serçe parmağımızı yakmayacak kıvamda olmalı sütümüz. Mayalama için oda sıcaklığında bulunan 1,5 kaşık yoğurdun içerisine ılıttığımız sütten ilave ediyoruz. 1 çay kaşığından az şeker, yarım çay kaşığı da tuz ilave edip akışkan kıvama gelene kadar mayamızı iyice karıştırıyoruz. Sevgili dostlar, şeker mayalanmayı hızlandırır, tuz ise ekşimeyi önler. Akışkan kıvama gelen mayamızı uygun sıcaklıkta olan sütümüzün içerisine döküyoruz. Mayanın tam yayılması için yavaşça karıştırıyoruz. Sütümüz mayalanırken oluşan buharlaşmayı alması için üzerine havlu kağıt koyup kapağını bir güzel kapatıyoruz. Böylece yoğurdumuzun sulanmasını engellemiş oluyoruz. Sütümüzü rahat rahat mayalanması için sıcak bir ortama koyuyor ve üzerini sıkıca örtüyoruz. Sütümüzü 5 saat boyunca mayalanmaya bırakıyoruz. 5 saat sonra artık sütümüz mayalanıp yoğurt haline geldi. Sütün üzerini açıyor ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Yoğurt haline gelen sütün kapağını açıyoruz. Bu aşamada yoğurdumuz hala ılık ve hafif sulu olacak. Yoğurdumuzun üzerini tekrar havlu kağıt koyarak kapatıyoruz. Bu aşamada yoğurdumuzu buzdolabına koyuyor ve bir gün bekletiyoruz. Bir gün sonra buzdolabından çıkardığımız yoğurdumuz artık bu halde. Ev halkının, özellikle çocuklarımızın yemek için sabırsızlandığı yoğurdumuz yemeğe hazır. Sevgili dostlar, mükemmel kıvamda tarifler için pusulanızı lezzete çevirmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki yaptığınızı beğendiniz mi? Biz çok beğendik. Afiyet olsun.